Rad suresinin 42. ayeti kerimesi. Onlardan önceliklerde peygamberlerine tuzaklar kurmuşlardı. Evet. Halbuki bütün tuzaklar Allah'a aittir. Evet. <laughs> Gülüyorum. Niye gülüyorsun diye sorarsan, şimdi yanlışı okuyayım da doğruyu okurken niçin güldüğümü anlatacağım. Onlar öncekiler de peygamberlerine tuzaklar kurmuşlardı. Halbuki bütün tuzaklar Allah'a aittir. Çünkü o herkesin ne kazanacağını bilir. Bu yurdun, dünyanın sonunda ahiretin kimin olduğunu yakında kafirler bileceklerdir diyor. Evet. Şimdi güldüğüm yere size açayım. Onlardan öncekiler de peygamberlerinden tuzaklar kurmuşlardı. Halbuki bütün tuzakların cezasını vermek Allah'a aittir. Şimdi bütün tuzakların cezasını vermek Allah'a aitse burada ne diyor? Peygamberlerine tuzaklar kurmuşlardı. Halbuki bütün tuzaklar Allah'a aittir. Öyleyse kötülük yapan insanın tuzağı da Allah'a ait. Allah yaptırttı ona. Öyle ya. Bütün tuzakları ne diyor? Bütün tuzaklar Allah'a aittir dediğine göre o tuzakları da, o kötülük kuracağı tuzaklar da Allah'a aittir. O zaman onlar bir tuzak kurarlar. Biz de bir tuzak kurarız ama biz tuzak kurucusunun en hayırlısıyız dediği ayeti kerimeye de ters düşmez mi? Onlar bir tuzak kurarlar diyor. Bak biz de bir tuzak kurarız. Rabbimizin kurmuş olduğu tuzak onu kaderin içine sokmaktır. Kaderinin dışına çıkartmak değildir. İşte onun hayırlısı o kaderini kendisine ispat edecek şekilde yapacağı işlerdir. Burada ne diyor şimdi? Efendim, halbuki bütün tuzaklar Allah'a aittir diyor. Halbuki peygamberler tuzaklar kurmuşlardır. Halbuki bütün tuzakların cezasını vermek Allah'a aittir. Çünkü o herkese ne kazanacağını bilir. Bak şimdi hep ayet birbirini destekliyor burada. Ayet birbirini destekliyor. Bu yurdun, dünyanın sonunda ahiretin kimin olduğunu yakında kafirler bileceklerdir diyor. Yani ilim yok, ilim. Kur'an ilmi yok, Kur'an ilmi. Eğer Kur'an ayetlerini bilselerdi birbirine çapraz bir şekilde açmazlardı. Çapraz. Evet. Ondan sonra ben doktora yaptım. Doktora. Doktora yapar. Ne doktorası? Batılın doktorası. Evet.